Scooby-Doo korkunun içine gülerek kaçmak. Scooby-Doo bir köpek ama sıradan değil. O, korkuyla başa çıkma yönteminin canlı hali. Her bölümde korkuyor, titriyor, kaçıyor ama sonunda yine de olayların içine çekiliyor. Çünkü Scooby'nin dünyasında korkmak suç değil, ama yalnız kalmak daha büyük bir tehdit. Onun asıl korkusu hayaletler değil, terk edilmek. Bu yüzden Shaggy ile arasındaki bağ bu kadar güçlü. Sürekli birlikte kaçıyorlar, birlikte saklanıyorlar, birlikte çığlık atıyorlar. Scooby, travmayla baş etmek için mizahı ve yemeği kullanıyor. Tıpkı insanların stres anında atıştırması gibi, o da Scooby bisküvileriyle kendini sakinleştiriyor. Çünkü bazı korkularla savaşılmaz. Sadece yanında biri varsa katlanılır. Ve Scooby bize şunu hatırlatıyor. Korkak olmak zayıflık değildir. Asıl cesaret, korkmana rağmen devam edebilmekte saklıdır.